Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz?
Arkadaşlar. AKİNATÖR.
Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim Emir var arkadaşlar.
Merhaba, ben Emir.
Bunun YouTube kanalı da var arkadaşlar. Ben açıklama linkini koyacağım. Ve bunu da
Arkadaşlar spoiler veriyor. Benim adım Emir ama kanalımda da açıklanmadı. Bunun adı da Berat.
adım, evet biliyorsunuz zaten, Besuke. <laughs> Arkadaşlar şey, bu arada abone olmayı, videoya
Like atmayı unutmayın.
unutmayın. Hadi videomuza o zaman geçelim mi?
Ve bildirimleri açın.
Geçelim.
Geçmeyelim bence.
<laughs> Ee, haydi diyelim.
Hadi başlayalım o zaman.
Kimi tutak?
Şey. Bence bu sefer
Sen, sen de.
hmm, düşünüyorum. Ahmet Aga tutalım. Öyle bir YouTuber var.
Kanka dur, şey tutak.
Ahmet Aga tutalım.
Hayır hayır.
Ahmet
Optimus tutak.
Eren tutalım o zaman.
Ha?
Eren tutalım.
Eren'e tutak.
Hı?
Eren'e. YouTuber.
Eren tutalım. Eren. Eren.
Eren ben bilmem.
Ben biliyorum.
At kafası. Arkadaşlar at kafası otuz yaş üstünde büyük mü?
Hayır.
Hayır. Seni tanıyor. He, beni tanıyor.
Hayır.
Ben videosunu oynadım. At kafasının videosuyla arkadaşlar.
Ha.
Biliyorsunuz değil mi? Orada görmüş.
Karakterin kadın mı?
He, kadın evet. YouTuber mi? Evet.
Evet. Karakterin daha önce bir dizide ve filmde oynadı mı?
Hayır. Minecraft videosu çeker mi? Yani evet.
Evet.
Karakterin gözlük takıyor mu? Bilmiyorum.
Dur bir düşüneyim ben.
Takmıyor herhalde ya. Takmıyor takmıyor bilmiyorum.
Yok ya.
YouTuber bir milyondan fazla abonesi var mı?
Evet.
Evet. Video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Hayır.
Bilmiyorum. Ya hem gösteriyor bazen hem gösteriyor.
Göstermiyor ya. Karakterin yeşil renk mi?
Bilmiyorum.
Hayır.
Bilmiyorum la.
Yeşil renk mi? Ha? Mavi renk mi?
Hayır.
Hayır. Evet.
Evet.
Hem de çok. Karakterin bir panda mı? Ha hani yani şey pandası vardı ya.
Aynen. Heron Papi.
He, Hera Papi.
Onu sandı arkadaşlar.
Aynen. Hera Papi sandı arkadaşlar.
Hayır diyeceğiz.
Karakterin kırmızı pelerini var mı?
Yok.
Hayır. Ha, erkek kardeş var mı? Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Karakterin saç mavi saçlı mı?
Yok.
Hayır.
Hayır. TikToker değil bu.
Ha, kırmızı renkle bir ilgisi var mı?
Yok.
Hayır. Karakterin artlarla evet.
Evet. Evet.
Karakterin ismi komik mi? At kafası yani.
Evet.
Karakter çok konuşuyor mu? Yani her zaman konuşuyor, durmuyor.
Hmm, aynen.
Roblox ile alakası var la var var.
Evet. Bildi bildi.
Bildi.
At kafası.
Bildi arkadaşlar.
At kafası.
Berkay Akçay at kafası. Zarak zarak.
Dur. At kafası şarkı söyleyeceğim. At kafası geldi yine kalbimize yürü.
At kafası.
Güzel bir köşe kap kendine.
Arkadaşlar şimdi mus...
Arkana yaslan ve bunu izle. Her gün kendi kendine aklıma kafasına bastım.
Aynen sesin çok güzel kanka, sus. Tamam tamam. Çok güzel.
Sonunda ben de yandım.
Ey be.
Allah'ım.
Arkadaşlar ne diyelim o zaman? Hmm, şimdi. Hmm, Enes Batur. Yabancı mı?
Evet.
Hayır.
Karakterin otuz yaş üstü mü? Yok, hayır.
Hayır. Karakter erkek kıyafeti.
Karakterin...
Zaten erkek kıyafeti.
Aynen.
Karakterin bir rapçi mi? Aa.
Yok ya.
Rap. Karakterin hiç televizyonda çıktı mı? Evet.
Evet.
Karakterin sarı mı? Yani sarışın.
Hayır ya.
Sarı. Kara değil ki.
Falan.
Sarışın falan.
Herhalde.
Herhalde diyelim. Karakter YouTuber mı? Evet.
Evet.
Kaslı bir ucu var. Evet. Kaslı.
Aynen.
Hiç araba kazası geçirdi mi? Evet.
Ya bu ne hemen biliyorsun ya.
Kaza geçirdi mi? Evet.
Bin kere sorma.
Bildi bildi. Arkadaşlar bildi. Enes Batur.
Aynen.
Enes Patos. Enes Batur.
Patos çipsi.
Şimdi delimine tutak mı?
Aynen.
Delimine.
Aynen.
Delimine delimine benden. YouTuber mı? Evet. O kazada geçirdi.
Aynen.
Ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Hem de çok ünlü bir şarkısı var. Filmde var herhalde filmi değil mi?
Bir sinema filmi.
Yani, e,
Dur. Yok ya. Yok.
bilmiyorum. Kız mı? He kız evet.
Aynen.
Aa! Evli ya da nişanlı mı? Hayır. Hayal gerçek mi? Hayır. Minecraft videoları çeker mi? Hayır.
Yok.
TikTok evet.
Hayır la.
TikTok çekiyor. Kurtlar kurtlarla alakası var mı?
TikToker değil ki ama. Hayır.
Hayır. Makyaj yapar mı? He yapar.
Hayır la.
Yapar yapar. Çok güzel yapar.
Allah Allah.
Dizide veya filmde oynadı? Hayır.
Hayır.
Meryem Can ile video çekti mi? Meryem Can kimdi?
Allah ben bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ünlü biriyle ilişkisi yaşadı mı? Hayır.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Erkek kardeşi var mı? Evet.
Vardır.
Üç tane kardeşi var ya. Birisi Yasir abisi, birisi Hüseyin, birisi de kendisi.
Yok hayır bu.
Bir konserde oynadım. Evet evet. Konser verdi. Berkan.
Delimine verdi mi la?
Evet verdi. Hay bilmiyorum.
Şarkı.
Evet. Şarkıcı mı?
Hayır.
Herhalde.
Hayır.
Hayır. Yani e, e, spor evet. Çok kaslı.
Evet.
Antalya'da mı? Evet. Antalya'da.
Aynen.
Hiç uçurumdan atladı mı? Atladı.
Aynen.
Sorduğuna göre biliyor Antalya'da değil. Uçurumdan atladı. Bildi bildi.
Delimine.
Delimine. Fester Abdü. Bildi.
Aynen.
Evet.
Bu da hep havalı fotoğraflarını koyuyorlar ya.
Şimdi Hera.
Şimdi ne tutak? Şey.
Karakterin
Optimus.
bu sefer ben diyeyim.
Tamam devam.
Hiç bilemeyeceği bir şey diyeceğim. Buldum lan.
Ne?
Freddy. F N A F'daki var ya.
Freddy arkadaşlar.
F N A F var ya.
Kız mı? Kız mı? Hayır.
Hayır.
Allah azıcık sen cevapla kanka. Oku da hayır hadi arkadaşlar oku.
Hayır. Karakteri YouTube'dan mı? Yok ya.
Yani. Evet, YouTube videosu var onun, çok güzel.
Oğlum.
Bir animasyonu var onun.
Tam da onun animasyon. O oyun ya.
Doğru.
La, ben ne bileyim lan. otuz yaşından büyük mü diyor.
Hayır.
Karakterin çocuğu var mı?
He var.
Aynen var.
otuz bir yaşındadır.
Karakter gerçek hayatta var mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin bir cin mi? Hayır.
Tövbe estağfurullah. Karakter Türkçe.
Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Evet. Karakterin korku ürününden mi?
Sen cin. Evet.
Evet. Karakterin mavi renkte mi? Hayır.
Evet var ama mavi rengi de.
Ama orijinali kahverengi ya. Oğlum bildin lan. Karakterin bir ayı mı? Bildi. Karakterin rock yıldızı mı?
Hayır.
Aynen.
Mal.
Aynen. Hayır.
Kötü adam mı? Evet.
Adam mı?
Adamları gebertiyor.
Hayır. Kötü adam değil.
Bildi bildi.
Aynen.
Aa, Freddy.
Dur lan, bilemedi bu. Bu gla bu glam rock ama.
Kanka Freddy. Glamrock Fred, Freddy yani.
Ama yine de bildi.
Bildi bildi evet. He.
Bu Security Breach ama yine de bildi.
Başka ne? Kanka çok iyi bilemeyeceği şeyi tuttun ama ya. Değil mi?
Dur.
Kesinlikle bilemedi.
Dur, aklımda öyle bir şey geçireceğim ki.
Hadi ne tutalım arkadaşlar?
Beynim zorluyorum şu an.
Arkadaşlar bunun ikinci bölümü gelsin mi?
Gelsin değil mi la?
Gelsin gelsin. Part ikisi falan gelsin.
Hemen düşünüyorum.
Arkadaşlar evde de ben e, şeyler çekerim. E, Minecraft videoları.
Bildim. Tamam, Samet Karataş.
Samet ha, Samet Karataş.
Onu biliyor musun?
Ha biliyorum. Roblox oynuyor.
Sayesinde. Ya, ünlü değil ki o.
YouTube sayesinde ünlü. Evet ünlü ünlü. Ünlü yine de.
Aynen.
Aynen. Kadın mı?
Karakterin kadın.
He kadın.
Karakterin
Hayır. Hayır. Kanka düzgün yanık.
Karakterin oyun videosu çekiyor mu?
Evet. Hem de hep. P U B G oyuncusu mu?
Karakterim hayır.
Hayır. Sakal ve bıyığı hayır.
Karakterin sen
on sekiz yaşında evet.
hayır.
Karakter Roblox ile ilgisi evet.
Evet.
Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet.
Evet.
Karakterin gözlük takıyor mu?
Ay evet bildi.
Evet.
Allah'ım ya.
Karakterin her zaman güneş gözlüğü mü takar? Evet.
Evet bildi.
Karakterin çok mu küfür eder? Hayır.
Hayır.
Karakterin siyah gözlükler mi ünlü?
Hayır.
Evet.
Bildi bildi. Arkadaşlar bildi, orada hani güneş gözlüğü her zaman güneş gözlüğü takıyor falan dedi ya.
Aynen.
Samet Karataş al lan.
Bildi lan.
Oha. Oğlum iyi biliyor lan.
Aynen.
Başka ne tutak? Şimdi.
Kendimi sorayım ya.
Oğlum sen ünlü müsün be?
Olsun.
Bilemezsin. Ünlü değilsin. Başka biri çıkar.
Ne desem?
Yine de bir deneyek mi? Kim çıkacak?
Deneyek.
Hadi.
Arkadaşlar deniyoruz.
Kendimizi. Ya kimi deneyek? Seni. Tamam hadi. YouTuber sayesinde ünlü mü? Hayır.
Ünlü değilim ki.
Ünlü değil. Aga be.
Allah'ım.
Türk mü? Evet.
Aynen.
otuz yaş üstü. Aa, otuz bir yaşında bu.
Hayır. <laughs> Hayır.
Hayır. <laughs> Karakter seni tanıyor mu?
Karaktersin.
Evet kuzenim.
Evet.
Karakter an, senin an, annen baban sana çocuğu mu?
Hayır. Hayır.
Hayır. Karakter erkek kıyafetleri giyiyor mu? Yok ya, benim kuzenim kız kıyafetleri giyiyor.
Evet. Aynen. <laughs>
Kuzenin mi? <laughs> Oğlum bir de biliyormuş.
Dur lan. Dur.
on sekiz yaşında büyük mü? Hayır. on yedi, on dört yaşında büyük mü?
Hayır.
Hayır. Öğrenci mi? Evet.
Evet.
Karakter kız mı?
Hayır.
Oğlum bir de biliyor. on beş yaşında büyük mü? Hayır.
Hayır.
Karakter yazılımcı mı?
Hayır.
Hayır. Karakter Malatyalı mı? Hayır.
Hayır.
iki bin on iki yılında mı yayınladı ilk eseri?
Hayır.
Hayır. Karakter Mardinli mi?
Orada da oldum lan.
Hayır.
Hayır.
Karakterin Tunceli mi?
Hayır.
Hayır. Karakter Konyaspor tarafında mı? Konyaspor tarafında mı?
Ee, bilmiyorum ya.
Evet diye. Karakterin bir YouTuber mı? Evet.
Evet.
Karakterin YouTuber mı? Evet.
Evet.
Karakter YouTube'da mı? Evet. Karakterin elini üzerine dövme var mı?
<laughs> Hayır.
Hayır. Üç kez mi evlen? Oha! <laughs> Akrabam mı? Evet.
Evet.
Karakterin bir aktör mü evli?
Aynen.
Hayır.
Aynen. <laughs> Kim?
Oğlum bir de çıkıyormuş. Erkek kuzenin.
Erkek kuzenin.
Oha!
Aa bildi. İnanamıyorum.
Kanka hakikaten bildi ama. Erkek kuzenin.
Tamam da o kadar kuzenin dediğini falan söyledik yani. Erkek olduğumu söyledik.
Oha lan. Ama biliyor. Aga be, keşke ünlü olsaydı.
Vay delikanlı vay.
Hayır. Ama hayır demişim.
Arkadaşlar devam etmeyelim. on bir dakika oldu.
Hadi bir daha devam edelim. Dur. Neyse. Tamam o zaman.
Arkadaşlar bay bay ya.
Arkadaşlar devam etmeyelim o zaman. Bunun meydan bir tane daha video açacağız.
İkinci
Arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan sonra ardından hemen bir tane daha video açacağız. Arkadaşlar.
ama tabii like atmayı da unutmayın ha. İkinci video yaptık diye.
Aynen. Aynen arkadaşlar. O zaman haydi gö- görüşmek üzere.
Haydi. Beraber söyle geçtik.
Tamam.
Hadi bay bay diyeceğiz.
Haydi arkadaşlar.
Dur üç deyince.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Haydi bay bay.
Haydi bay bay.
<laughs> Bay bay.